Şamil Tayyar'dan AKP'yi karıştıracak sözler, milletin canı yanarken. Yılın ilk gününde ardı ardında gelen zamların ardından giderler kadar gelirlerin de artırılması çağrısında bulunan AKP'li Şamil Tayyar, kendi partililerini de eleştirdi. 2022'nin ilk gününde yağmur gibi yağan zamların ardından AKP üyesi Şamil Tayyar, dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Tayyar, Habertürk TV'de telefon bağlantısı ile katıldığı canlı yayında hayat pahalılığı ve enflasyonun farklı olduğunu iddia etti. Gelirin yüksek olması ile hayat artışından etkilenme oranının düştüğünü ileri süren Tayyar, fiyat artışının tüm dünya için sorun olduğunu söyledi. Tayyar, açıklamasında AKP'li yöneticilerin zamlar hakkında açıklamalarını da eleştirdi. AKP'li Tayyar'ın açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Ne yazık ki olup bitenleri okumakta zorlanan, mevcut pozisyonunu tabiri caizse fazla fazla sevimli ya da şirin gözükerek koruyacağını zanneden arkadaşların, partimize yanlış istikamet verme çabalarına karşı böyle bir kamuoyu baskısının da faydalı olacağını düşünüyorum. Sosyal medya paylaşımlarında, televizyon konuşmalarında olsun kendini partinin sahibi gibi gören, hatta kimi zaman partinin üzerinde bir akılmış gibi hareket eden arkadaşlarımız oluyor. Bunların kişisel ikbal kaygısıyla partiye zarar veren açıklamalarından rahatsızlık duyduğum için sosyal medya üzerinden de ifade etmek istiyorum. Ne olacak, Kurtuluş Savaşı veriyoruz, gerekirse kuru soğan yiyelim, gerekirse domates sayısını azaltırız, gerekirse bir ekmek eksik yeriz gibi söylemlerin yanlış olduğunu ifade etmiş birisiyim. Milletin aklıyla dalga geçecek açıklamalardan hepimizin uzak durması gerektiğini söylüyorum. Milletin canı yanarken biz bunun edebiyatını yapmaya kalkarsak hem insani hem vicdani olarak hem de siyasi olarak doğru yapmış olmayız. Tayyar, daha önce sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ise zamlara ilişkin, bu kriz, tüm dünyanın ortak sorunu. Kısa vadede çözümü zor, etkisi zayıflatılabilir diyen Tayyar, yurttaşlara, giderleri azaltamıyorlarsa gelirleri artırmaları önerisinde bulunup, gelir fiyat artışından fazlaysa hayat kolaylaşır ifadelerini kullanmıştı.